Evet videolara devam ediyorum. Hadi biraz kafamız dağılsın eğlenelim. Eğlenebiliyorsak tabi. 20 tane kameralara yakalanmış korkutucu an. Abi Minecraft sorunuz hayırlı olsun size bir hediye yaptım. Bunlar hazır mı lan? Eline sağlık. Saruhan 50 lira almış En iyi siyaset taksideki siyaset. Adam hangi partiyse doğrudur diyecek. <laughs> doğru bu arada. Yeminden doğru. Ne zaman taksiye binsem. Önce bir yokluyorlar seni tamam mı? Bak önce yokluyor seni. Bakıyor. Böyle bir yem atıyor ortaya önce. Verdiğin cevaba göre de yükseliyor. Çok doğru bakmak için o. Susmuyor anasını satayım. Pataküte pataküte. Belki de sen taksi indikten sonra yarrağıma bak diyor. Yani hiç hiçbir fikrim yok. İnşallah sıkıntılı bir şey yoktur lan bu kamera. Ne oluyor lan? Allah siktir ne düştü? <laughs> Oha Pimaş girdi lan arabaya metal. Böyle bir adam ölmüş. Böyle bir otobüs şoförü ölmüştü. Çin'de mi? Nerede? Anasını satayım. Bir kamyonun jantı mı ne fırlıyor. Bir şey oluyor. Camdan giriyor burasına. Bir vuruyor. Delmiyor. Hiçbir şey yapmıyor ama kalp krizi geçiriyor adam ölüyor. Hatta öyle arabayı park ediyor ölüyor. İzlemiştik onu. Şu gilene bak oğlum. O ne lan? Kaputa da girmiş. Yemin ediyorum diken üstünde yaşıyoruz ya. Şimşi... hassiktir. siktir. Ağaç sandım lan. O ne? Ne karı lan. Karı falan değil. Bildiğin ağacın dalıyla birlikte... Gülüyor ya lan adam. Ya da gülmüyor şu an. Allah'ıma şükür diyor. Ağaç gibi de değil ama. Böyle, böyle bir... Ana gövde değil yani. Ya <laughs> arkada bağırana bak. <baktım. gülüyor> <laughs> ya güldüğüme bakmayın da. <laughs> Korkunun orijinal sesi amına koyayım sese bak. ayıp oğlum. Adam korkuyor da. Ski, bazuka attılar. Lan! Bunu hatırlıyorum, öyle bir şey izlemiştim. up here, come up here, come up here. Ah, bunu izledik geçen gün. Come up here, here, come up here. Come up here. No, no, no! You're, you're good, you're good, you're good. Çok korkmuş kadın ya. Bana <laughs> bağırıyor baksana korkudan. <laughs> Oy kasırga ya. 我这咋的了这是啊！疯了！啊！哎呦我的妈！呀好看吗？儿来了，哎呦妈呀，哎呦妈呀！好、哎、好看呀！大龙卷风，看着 Oğlum çok felaket ya Commander Logar 100 lira yollamış Elindeymişken bunu da Eyvallah kardeşim Ali 25 lira yollamış Selam abi bir animasyona ihtiyacın var mı? Ayları ayrı ayrı vs. E, geçiş animasyonu. Teşekkür ederim arkadaşlar donate atanlara. <laughs> Yakalayanlar yakalamış. O araba kurtulmaz oradan. Allah'a emanet. Aa takıldı. Aa, hayır. Oğlum bir dur. Psst. Oy, oğlum var ya. Enderman sandım lan sağdakini. Çığ geliyor bir yerden. Yeminle çığ düşecek bak. Yok abi adamların depremi bile şey yani hani ya 7 şiddetinde deprem oluyor orada. Gene bir şey olmuyor yani adamlara. Ya bunda bir şey yok bu. Ne? 20 tane şeyin içine bunu niye koydun? İstanbul'da biz her dakika yaşıyoruz amına koyayım. Mario oyunu gibi. Bonus, her yerden bir şey çıkıyor zaten. Bir şey olmadı. Yangın çıkmış bir yerde. Motor, motorda bir sıkıntı var. Uf, çok korkutucu ya. Bir de bana zamanında bir şey dedi, uçakların en yüksek düşme ihtimali... Şimdi bu da yüksek ihtimal aklınızın bir kalacak ama... Kalkarken ve inerken ya... Havaya yani süzüldükten sonra, yol başlıktan sonra daha az riskli düşme ihtimali var. Ee, o yüzden her kalkışta ve inişte böyleyim amına koyayım. Ha. Indik mi? O bir de yere değdiği an oh ayorum ben. Hız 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 yapıyor böyle o diyorum ki ondan sonra da sorun yaşayanlar oluyor. O çok fena bir stres ya. Bak. Bir şey izleteceğim size. Uçak kazası ne zaman ve nasıl oldu? Kazadan sonra bir daha uçak seyahati yaptım. mı? şu anında neler hissettim? Suratım tamamen şişmiş. Kanıyor sürekli her tarafımdan kan geliyor. Uçak yere çarpıyor, zıplıyor, çarpıyor, zıplıyor. Sürükleniyor. Bak bu kazadan canlı çıkan adam bu ha. He. gidiyor, parçalanıyor. Beni koltukla birlikte fırlat. Biraz... Ya izlemeyeceğim ya. daralıyorum böyle şeylerden. i̇zlemek istiyorsanız izlerim. Ben izledim onu. Kerem Gök şey değil mi sürekli uçaklarla ilgili video çeken, onun kazasını yaşayanlarla röportaj yapan Kerem Gök müydü? Evet o. Burada böyle ha mesela bak bunu benim için bir şans aslında bu yani ben ikiz... izlemiştim Biraz yani ka tabii. kalkarken de inerken zaten de kalka hep bütün yol boyunca ve ben hani şimdi kenarda bak bunu izleyebiliriz bu öyle çok diğer abi kadar acı dolu değil çünkü onun ikisi çok büyük bir kaza bu gene hatırlıyorum yani düşme değil çünkü bu dur bakarız. Oğlum çıkın la o size doğru gelir o gelir o aşağısında ilk olduğuna bakma. Ohi çok gergin bir durum yalnız. Kayak yapmayı özledim ya. Öf, şu bel, bel fıtığımın içine sıçayım. Ay, ne vision Çık kaç kaç. Ah, <laughs> <laughs> gayet eğleniyor lan. Gülüyor herif yani sadece onu arkadan ikinci parti bir koyacak. O tabi eğimin altında kaldı o şey. Kar ikincisi. Tipiye bağladı. Abi hep söylerim yanında yavrusu olan hayvanlardan uzak durun. Bu kertenkele de olsa. Aslan için de geçerli bu. Bugün oyun var mı? Oynayacağım bir şeyler. Oynarım ya. Bugün uzun yayacağım. Sakin, sakin. Hala kendime gelemedim bu anam arada anam. çok. Hmm. Türk mü lan bu? Kazanan kralı beyler, kazanan kralı. İslam'da i̇şte bizim Türklerin yorumu bu olur zaten. Hmm. <laughs> Bunu hatırlıyorum. Şeyini, hmm. olayı. Kazanan kralı beyler, kazanan kralı. Son saniyeler, <laughs> son son. Yoksa şu anda otel yoktu. <laughs> Böyle bir şey yok ya. Sevmi. <laughs> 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 o <Onu> oğlum. <laughs> oğlum oraya çeksene. Dur, çil takılalım mı abi? Çil takılıyor zaten şu an. Fark ettiysen ben böyle bir mayışık haldeyim. Abi şuna kapılıp da boğulmamak elde değil ya. Bina değil lan gemiydi o yük gemisi. Konteynerlar. İnsanın koşası geliyor değil mi oradan? İşte biz o yüzden ölüyoruz hep. Bin liraya koşarım. Bak senin kafanı hayal ettim şu an şurada. Şurada bir yerde kafanı hayal ettim böyle süzülürken amına koyayım. Bin lira. Bak gidiyor adam. Mr. Goodcut 200 lira yollamış. Selam Tukan. Bu bağışa daha deminki abiz ulaştırırsan sevinirim. Eyvallah kardeşim. Kesene bereket. F1 İstanbul videosu çekimler. Abi benim kanalım bir aydır 79 abone. Nasıl yükseltirim? Selam abi lütfen buralar nasıl otobanda mucize kurtuluş izler misin? Ya, bok gibi videoymuş klaf Yani işte böyle... Scary me carry and it's scary. Not as scary as having a warm toilet seat when you're home alone. is